Fudayl İbn İyad bir kadına aşık olmuş muhterem kardeşler. Eşkıyalıktan diyor, her ne elde ederse ona gönderirdi. Bir defasında yine diyor ara sıra yanına gider. Bir defasında yanına gittiği yerde akşama kadar derken oradan geçmekte olan bir kervanda bulunan bir kişi mübarek o kadının yanına çıkmak için bir eve, bir duvara tırmanırken içeriden o kadının okumuş olduğu şu Kur'an-ı Kerim ayetini dinliyor. Estaizu billah. Hadid suresi ayet 16. Elem ye'ninillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi. İnen hak aşkına ve Allah'ın zikri için iman edenlerin gönüllerinin huşu duymaları zamanı gelmedi mi? Yani daha Allah'tan korkup, Allah'ın ayetlerini dinleyip, o ayet-i kerimeler sebebiyle ürperip, yapmış olduğu kötü ne kadar fiiliyat varsa bunları terk etme zamanı gelmedi mi diye bu ayet-i kerimeyi duyunca mübarek Ya Rab kad en diyor. Ya Rabbi şimdi geldi ya. Feraca'a fe'avahu leyla ila haribete. Mübarek oradan dönüyor, oradan dönüyor. Gidiyor bir şeye, mağaraya sığınıyor. O mağarada feiza fiha rifkatun ev rufkatun. Orada bir topluluk var. Sığınmış olduğu bir mağarada bir topluluk var. Fekale ba'duhum, bazı bazısına diyor ki nertahilu, şimdi çıkak diyorlar gece yarısı. Ve kâle kavmun hatta nasbaha, bekleyelim sabah olsun öyle yola çıkalım. Fe inne Fudaylen ala tariqi yakta'u aleyna. Çünkü Fudayl İbn İyad bizim yolumuzu keser, mallarımızı, kervanlarımızı alır diyor. Neyimiz varsa alır. Bunu duyan kim? Fudayl İbn İyad tövbe etmiş gelmiş diyor. Mağaraya girince fetâbel Fudayl ve emmenehum. Sizler diye emin olun, Fudayl artık tövbe etti ya. Rahat bir şekilde kervanınızı götürebilirsiniz. Ve câvarel harama hattâ mât. Mübarek Tövbe ediyor. Hanımına diyor ki, ey hanım, ben artık bu işten tövbe ettim. Bu işi bıraktım. İstersen seni de serbest bırakayım git dediği zaman o hanımı da saliha bir kadınmış ki diyor ki hayır, sen neredeysen ben oradayım, ben sana hizmet ederim dediği zaman öyleyse gel gidelim Mekke'ye diyor. Allahu Teala'nın evinin etrafında ta ki vefat edinceye kadar orada beraberce yaşıyorlar arkadaşlar.